Selam.
Selam Sinem, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Hoş geldin öncelikle. İyi ki geldin.
Hoş bulduk. Yani iyi ki davet ettiniz. Asena'da hani hem bu oluşum için çok tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Çok keyifli yani sizin aranızda olmak.
Çok teşekkür ederiz. Bir kere erteledik yayını sanıyorum ama bugün çok daha güzel bir yayın olacağına <laughs> emin olabilirsiniz diyelim takipçilerimize. Ve kısa bir duyuru geçmek istiyorum aslında Asena'dan da bahsetmişken.
Hı hı.
Önceki iki yayınımızda bahsettim ama onları izlemeyenler için yine de söyleyeyim. Asena bir sağlık probleminden dolayı bugün moderatör olamayacak ama onun yerine ben önceki iki yayındaki gibi moderatörlüğü üstlenmiş oldum. Ama son iki yayındır söylüyorum sağlık probleminden dolayı yanımızda olmayacak diye. Fakat endişelenecek bir durum yok. Kendisi gayet iyi. En kısa zamanda da kaldığı yerden devam edecek. İstersen biz başlayalım o zaman.
Ya ben de geçmiş olsun dileklerimi ileteyim hazır burada toplanmışken onun kurduğu bir platformda.
<laughs>
Yani umarım bir an önce toparlar.
Çok teşekkürler.
Tekrardan geçmiş olsun.
Umarım. Çok teşekkürler. Evet Cem, bize birazcık kendinden bahseder misin?
Tabii yani kısaca birazcık akademik kariyerimden ve aslında profesyonel hayatımdan bahsedeyim. Sonra birazcık daha da kendimden bahsederim. İsmim Cem Kulaç. İstanbul'da doğdum. 28 yaşındayım. Liseyi Haydarpaşa Lisesi'nde okudum. Akabinde Koç Üniversitesi'nin ekonomi bölümüne girdim. Koç Üniversitesi'nde okurken aslında işletmeyle de bir double major yaptım. Ekonomi ve işletme bölümlerinden mezunum Koç Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Yani okurken aslında finans olan ilgimi birazcık keşfettim. Bir sürü staj yaptım. İşte bunlardan biri mesela bir FMCG firmasındaydı. İlk dönem, ilk yaptığım stajım. Çok fazla şey memnun kalmamıştım. Akabinde bir danışmanlık firmasında ve aslında bankada da staj yapmıştım ve bunlar da birazcık daha finansın içindeydi. O taraf beni birazcık daha çekmişti ve aslında derslerimi de finans üzerine yoğunlaşarak aldım. Orada bir uzmanlaşma programını tamamladım. Akabinde böyle mezun olur olmaz çok hızlı bir şekilde TEB'de işe başladım. O da biraz şöyle gerçekleşti. İşte okula bir case study için gelmişlerdi. Ben oraya katıldım.
Hı hı.
Akabinde bir yetenek kampına davet ettiler. Sonrasında birkaç pozisyon için aslında bana yani önüme birkaç pozisyonda böyle geldiler. İşte bunu değerlendirmek ister misin yoksa nasıl bir şey yaparız diye. Bir anda böyle çok hızlı bir şekilde kendimi TEB'de buldum ve kariyerime başladım. TEB'de de aslında büyük kurumsal grupların yapılandırılmış finansmanı ve krediler bölümünde işe başladım. Birazcık isim olarak <laughs> zor bir isim. Yaklaşık 3 yıl TEB'de o bölümde çalıştıktan sonra da şu an bir enerji şirketinde kıdemli strateji ve M&A uzmanı olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde hızlıca kariyerimden bahsedebilirim. Onun dışında yani spordan çok hoşlanırım. Amatör olarak aslında böyle futbol, basketbol, voleybol, tenis, masa tenisi hepsini böyle oynuyorum, izliyorum, takip ediyorum. Takım sporlarına çok ilgim var. Hayvanlarla aram çok iyidir. Bir tane köpeğim var. Ya kısaca da kendi özel hayatımdan da böyle bahsetmiş olayım.
Süper, çok iyi. Peki bugün seni kimler dinlemeli?
Ya bugün beni herkes dinleyebilir. Ama özellikle ya finans alanında kariyer düşünenler, enerji sektörüne ilgi duyanlar belki birazcık da yani ben de benzer bir kariyer yolunda yürüdüğüm için bu zamana kadarki yaşadığım kariyerimdeki tecrübelerim onlar için ekstradan faydalı olabilir diye düşünüyorum ama yani herkes tabii ki dinleyebilir.
Hı hı. Tamamdır. Az önce aslında Koç'ta ekonomi ve işletme bölümünü birlikte okuduğundan bahsettin.
Hı hı.
İkisi de nasıldı ve çaptan da biraz bahsedebilirsin istersen burada. Hani çünkü çok fazla çap yapmak isteyen var aynı zamanda. Nasıldı, zor muydu?
Şöyle bahsedeyim. Ya ben okula girerken aslında böyle çoğu kişi gibi çok böyle nefis bir şekilde kararlı değildim yani. Ben ekonomi okumalıyım, ben işletme okumalıyım gibi bir durumum yoktu. TM öğrencisiydim. Hukuk istemiyordum.
Hı hı.
Yani analitik yönümün kuvvetli olduğunu düşünüyordum. Bir şekilde kendimi veya spesifik bir okul olarak da aklımda illa ben Koç'ta okumalıyım, illa burada okumalıyım gibi bir şeyim yoktu, motivasyonum yoktu açıkçası. Elimden geleni yaptım ve Koç Üniversitesi Ekonomi bölümüne girdim. Okurken de aslında işletmeyle dediğim gibi o çapı yaptım. Ya Koç Üniversitesi'nden şöyle bahsedebilirim. Koç Üniversitesi gerçekten öğrencilerine çok fazla imkan sunabilen bir okul.
Hı hı.
Bu birazcık daha bunları kullanıp kullanmamak öğrencinin inisiyatifinde. Ama imkanlar orada var ve aslında kolay. Yani başka okullara kıyasla çap yapmanın çok daha kolay olduğunu biliyorum. Çünkü orada derslerinizi kendiniz seçtiğiniz için şey yapabiliyorsunuz.
Yani kendi schedule'ınızı oluşturabiliyorsunuz ve ona göre aslında bir programı takip edebiliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden yani Koç Üniversitesi'nde çap yapmanın koşulları da çok böyle zorlayıcı bir şekilde değildi. Bu dediğim gibi free dersinizden karşılıklı işte işletme ve ekonomi derslerini alarak aslında çapı yapabiliyorsunuz.
Hı
Onun dışında sonra dönecek olursak yani ben yani Koç Üniversitesi'nde ekonomi ve işletme, yani iktisadi ve idari bilimler tarafında özellikle gerçekten başarılı bir okul. Yani hem akademisyenler içinde çok kaliteli insanlar var. Çok yani kariyer anlamında da çok başarılı olmuş insanlarla tanışıp ders alabiliyorsunuz.
hı.
O açıdan aslında çok yetkin insanlardan çok böyle çok yetkin insanlarla bir kere onlardan eğitim görme fırsatı buluyorsunuz. O sebeple ben Koç Üniversitesi'nden çok memnundum ve bu imkanlar da az önce bahsettiğim bu çap imkanı gibi aslında başka imkanlar da var. Yani bu mesela yurt dışı imkanları keza çok aslında öğrenci bunları talep ettikten sonra, kovaladıktan sonra çok kolay bunlara erişebiliyor. Yani ben işte bir dönem Almanya'da okudum, Erasmus yaptım. Bir yaz döneminde Çin'de okudum. Summer Exchange programı vardı. Orada okudum ve aslında böyle tüm dünyadaki aslında kendi peerlarımın neler yani birazcık daha vizyonumu gelişme fırsatı buldum. Oradaki insanların bakış açısını da gördüğüm gibi oldu. Yani o sebeple o Koç Üniversitesi'nden eğitim almaktan bayağı memnunum, tavsiye ederim düşünenlere. Ama dediğim gibi de birazcık da insanın kendisinde kendini yani bu imkanları pushlaması gerekiyor, takip etmesi, kovalaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Peki kariyerine bir bankada başlamaya nasıl karar verdin? Aslında az önce biraz bahsettin, geliyorlardı sanırım okula case süreçleri analiz yapılıyormuş ama.
Ya benim için orası gerçekten o kadar hızlı bir zaman ki ben kep töreninden önce yani cuma günü sözleşme imzaladım. Cumartesi kep törenine gittim. Pazartesi işe başladığım gibi oldu. Çok hızlı oldu gerçekten benim. Tam böyle herkese bunu tavsiye eder miyim de emin değilim ama yani bahsetmiştim işte bir case study'nin akabinde yetenek kampı ve ondan sonra işte birkaç pozisyon karşıma çıkmıştı.
Hı hı.
Onlardan birini değerlendirdim. Yani çok fazla yere de başvuru yapmamıştım açıkçası. Onun dışında bir yerde daha sürecim ilerliyordu. O da bir danışmanlık firmasının aslında yani finansal Transaction Advisory Service kısmında bir ilerleyen sürecim vardı. Ama ben böyle direkt ilk gelen teklifi kabul ettim gibi oldu ve dediğim gibi kep töreninden 2 gün sonra aslında <laughs> hemen böyle işe başladım. Yani finans sektörüne ilgim vardı. Spesifik olarak banka için bir kararım olmadı. Şartlar öyle gelişti ve aslında oldu gibi oldu. Annem de bankacı, belki onun da etkisi olmuştur bilmiyorum. <laughs> Küçüklüğümdeki yaşadıklarım. <laughs>
Peki, yapılandırılmış finansman ve krediler bölümünde çalıştığından bahsettin. Bu bölümün sana kattığı yetkinlikler neler oldu?
Ya önceki pozisyonumdan birazcık bahsedeyim.
Hı hı.
İşte biz aslında büyük kurumsal gruplara bakıyorduk. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü aslında ya bu TEB'deki en büyük 20 kurumsal grup müşteri portföyüne sahiptik. Oradaki gruplar işte bunlar yani Koç, Sabancı, Eczacıbaşı, Anadolu grubu gibi aslında tüm Türkiye'nin bildiği ve bir sürü aslında farklı iştiraki olan şirketler. Ben orada aslında hem bu firmaların nitelikli kredi finansman yıllarında hem de işte yıllık aslında kredi yenileme dönemlerinde finansal analiz, cash flow analizi, rakip analizi gibi çalışmalar yapıyordum.
Hı hı.
Ya bu nitelikli krediden kastım işte bu sendikasyon kredileri olsun, proje finansmanı kredileri olsun, bir satın alım yatırım finansmanı olsun. Ya bu gibi deal'larda bir de bahsettiğim bu normal kredi limitlerinin belli olması için yıllık rutin çalışmalarda yani bu bahsettiğim çalışmaları yapıyordum. Yaptığım çalışmanın içerisindeki finansal analizde aslında firmaların hem bilançosunu analiz ediyorduk. Ve benim açımdan aslında o kendimi çok geliştirdiğim bir yöntem oldu. Ben orada aslında bilanço okumayı öğrendim. Birazcık daha ileriki dönemdeki ödeme kapasitelerini aslında ölçüyorduk. Birazcık daha cash flow'un yapısını ve uzun vadeli projeksiyon yapmayı öğrendim diyebilirim.
Hı hı.
Bunlar benim için aslında en kendime kattığım konular oldu. Onun dışında bahsettiğim gibi büyük bir portföyü aslında müşteri grubumuz olduğu için birçok farklı sektörü görme şansım oldu. Yani bunlar işte otomotiv olsun, havacılık olsun, telekom, inşaat, enerji, yani birçok sektörü aslında işte dediğim gibi analiz etme fırsatı oldu ve bunları analiz etmek demek aslında yani hem kendinize çok şey açısından da katıyor. Yani bütün aslında iş modellerini, bir iş modelini oturtmayı, bir iş modelini düşünmeyi öğreniyorsunuz bununla birlikte.
Hı hı.
Yani işte otomotiv sektörünün dinamikleri nelerdir, havacılık sektörünün dinamikleri nelerdir, enerji sektörünün dinamikleri nelerdir? En komplikesi bence <laughs> enerji. Birazcık da beni ondan sonra çeken o oldu. Çok önceki işimde enerjide çok fazla çalışmamıştım ama yani çalıştığım kısa sürede ciddi bir şekilde aslında etkilenmiştim ve böyle çok komplike bulmuştum, sevmiştim diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani kısacası TEB'teki görevimde yaptıklarım bunlar. Kendime kattıklarım oradaki konular bunlar. Bu şekilde özetleyebilirim kısaca.
Tamamdır. Aslında TEB'den sonra da enerji sektöründe faaliyet gösteren bir şirkete geçtin.
Hı hı, hı hı.
O geçiş sürecin nasıl oldu?
Şöyle oldu yani Bir noktada aslında yani işe girdiğinizde bir kere çok hızlı bir öğrenme curve'ünüz oluyor.
Hı hı.
Yani öğrencilik hayatınızda çok fazla şey katıyorsunuz kendinize. Evet ama yani işi birazcık da işin içerisinde öğreniyorsunuz. Tabii ki size çok değerli bir background katıyor ama yani işte çok hızlı öğrendikten sonra artık iki, iki buçuk, üçüncü yılın sonunda artık kendime çok fazla yeni şey katamadığımı, birazcık daha işlerin rutinleştiğini, monotonlaştığını hissettim. Ondan sonra aslında birazcık daha farklı bir konuda kendimi geliştirmek istediğimi, farklı bir sektöre atılmak istediğimi hissettim.
Hı hı.
Ondan sonra biraz arayışa başladım. Yani onun o açıda birazcık daha yani daha kurumsal firmalara ve aslında birazcık daha M&A kısmına yani ilgimin olduğunu, birazcık da o tarafta kendimi geliştirmek istediğim için birazcık M&A ve bunu ve kurumsal bir firmada yapmak istedim. Tekrardan danışmanlığa dönüp sıfırdan bu işe başlamak istemedim.
Hı hı.
Zaten yani onun background'una sahip olduğumu düşünüyordum. Dediğim gibi kurumsal firmalara arayışa başladım. O arayıştıktan sonra da işte şu an çalıştığım enerji firması oldu. Hem burada aslında şu anki görevimde M&A deal'larını yürütüyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda yani bu geçmişte kullandığım, bahsettiğim işte uzun vadeli projeksiyonları buraya yansıtarak aslında bir DCF modeli üzerinden değerleme yaparak şu an aslında bir modelleme, M&A kısmında kendimi geliştiriyorum diyebilirim.
Hı hı. Peki enerji sektörü deyince ne anlamalıyız?
Of, <laughs> enerji sektörü deyince gerçekten yani bu çok şey bir sektör.
Birçok şey anlayabilirim.
Yani çok önemli bir sektör kesinlikle. Çok her ülke için çok kritik bir sektör.
Hı
Yani çünkü ne olursa olsun enerji sektörünün gelişmesi, büyümesi gerekiyor. Dünyadaki nüfus arttıkça, sanayi ilerledikçe, teknoloji geliştikçe yani enerji sektörü her zaman olmaya ve kritik olmaya devam edecek. Yani bunun kısaca aslında birkaç eksende düşünebilirsiniz.
hı.
Yani bunun bir parçası elektrik, doğalgaz, petrol, kömür. Bunların hepsinin aslında yani üretimi, dağıtımı, satışı, kullanımı veya işte bir tesisin inşası, yeni teknolojinin geliştirilmesi gibi aslında yani derya deniz çok aslında komplike birçok şeyi içeren bir sektör diyebiliriz enerji sektörüne kısacası.
Tamamdır. Aslında biraz da enerji sektöründeki yatırımı merak ediyordum. Enerji sektöründe yatırım denilince çoğunlukla yenilenebilir enerji insanların aklına geliyor. Bunun dışında neler vardır?
Çok vallahi çok hızlı konuştum. İlber Ortaylı gibi <laughs> çayı böyle hızlı hızlı içerken kendimi kısa sürede. Enerji sektöründe yenilenebilir enerji dışında başka ne tarz yatırımlar vardır?
Evet.
Yani şu anki konjonktürde yenilenebilir enerji ya bu işin özellikle rüzgar ve güneş tarafı ya başını çekiyor diyebiliriz. Bunun da aşikar sebebi aslında bir küresel ısınma dünyanın karşılaştığı ve yani küresel ısınmada ülkelerin yani hem bir kümülatif bilinç olarak kendi aralarında yaptığı anlaşmalar var. Ve aslında yani bu da dünyaya aslında bir sorumluluğumuz gibi. Yani biz fosil yakıtları tüketerek aslında yani dünyanın yok oluşuna artık neden olduğumuzun farkına vardık ve bunun için aslında bir adım atıyoruz ve dünyadaki tüm ülkeler bunun için bir adım atıyor. Yani bunun artık küresel ısınmanın dünyaya verdiği zararları ortada ve aslında tüm ülkelerde bunun için aslında uluslararası evrensel sürdürülebilirlik anlaşmaları yapılıyor. Ve bunun için aslında yenilenebilir yatırım değil, yani enerjide yatırım deyince bir numaralı konu hep böyle şu an yenilenebilir enerjide büyüme olarak yani yenilenebilir enerjide büyüme olarak devam edecek.
Hı hı.
Ama onun dışında yani teknoloji de aynı zamanda bu işin önemli bir parçası. Rüzgar ve güneş her zaman artmaya devam edecek ama onun yanında yeni teknolojiler de bu dünyanın işte geleceği için aslında çok önemli. Bunlar nelerdir? Aslında burada hidrojeni örnek olarak gösterebiliriz. Yani hidrojen şu an dünyada çok böyle kısıtlı bir kaynak olarak olsa da Avrupa bu yatırımlarda çok böyle aslında önemli yatırımlar yapacağını deklare etti. Bir kendine yol haritası çıkardı. Türkiye keza bir kendine uluslararası bir yani Amerika'da da peki içinde de dünyanın her yerinde oluyor ama Türkiye'de de aslında bir hidrojen için bir yol haritası yayınlandı. Hidrojenin yeşil hidrojen bu arada bahsettiğim şey aslında en önemli özelliklerinden biri de aslında bir enerji depolama aracı olarak kullanılabiliyor olması. Onu söyleyebilirim. Yani şu an için maliyetleri çok yüksek seviyede. Taşınmasının henüz dünyada organizasyon çok iyi yapılmış değil. Belki işte boru hatlarının buna uygun olması gerekiyor veya yani o taşınma konusu henüz net çözülmüş değil ama aslında bu hidrojen bu yatırım konusunda önemli konulardan bir tanesi. Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Onun dışında bataryadan bahsedebilirim. Yani yenilenebilir enerjinin dışında değil bu söylediklerim, tam içinde ama onlarla beraber aslında önemli konular bu enerji sektöründe. Bataryada da yani bunlar çünkü şey ya fosil yakıtlardan aslında minimuma indirmemizi, kurtulmamızı belki de yarayacak teknolojiler. Çünkü yenilenebilir enerjinin handikapı düzenli olarak yani mesela bir kömür santralinde bir linyit santralinde örnek veriyorum. Yani bir saat boyunca aynı santrali çalıştırıp aynı enerjiyi düzenli olarak sisteme verebiliyorsunuz. Ama yenilenebilir enerjide siz kaynakların kullanımına bağlısınız. Bu o an güneşlenme eğrisi düşer veya işte rüzgar azalır bir saat sonra. Orada sisteme verilen elektriği düzenli olarak sağlayamıyorsunuz. Onu kontrol edemiyorsunuz. Ama bu az önce bahsettiğim hidrojen teknolojisi veya keza şimdi söylediğim batarya teknolojisi aslında bunları birazcık daha kontrol altında tutmaya yarıyor ve aslında yenilenebilir enerji yatırımları büyürken bunların da ilerlemesi çok önemli ki biz fosil yakıtlardan da kurtulabilelim. Bataryada da yani dünya çok büyük adımlar atıyor. Türkiye'de de aslında şu an yatırımlar başladı.
Hı
Yeni bir yönetmelik yayınlandı geçen sene. Şirketler aslında batarya yatırımlarına önümüzde başlayacaklar. Hatta bu yani Ulusal Eylem Enerji Planı'nda yaklaşık böyle 2035'e kadar şu an Türkiye'de bir kurulu batarya tesisi yok ama 7,5 gigawattlık bir kapasite öngörülüyor.
hı.
Hem Türkiye'de hem dünyada aslında önemli bir teknoloji yatırım açısından. Yani yenilenebilir enerji yatırımları dışında bunları ekleyebilirim aslında önemli olarak.
Hı hı.
Batarya ve hidrojenin.
Süper. Aslında birçok şeyden bahsettin.
Hı hı.
Bu bağlamda enerji sektörüne ilgi duyan ve enerji sektöründe bilgisini geliştirmek isteyen insanlara neler tavsiye edersin? Hangi konulara daha çok odaklanmalılar sence?
Yani bu işte az önce bahsettiğim hidrojen ve batarya konusu bence bu konuda önemli konular. Geleceği yani enerjinin geleceğini aslında oluşturacak ana konulardan biri yenilenebilir enerji zaten şu an öyle ve gelecekte de her zaman olmaya devam edecek. O konuları aslında yönelmelerini önerebilirim. Ama onun dışında bir sektörde bence kendini geliştirmek istiyorsanız yani eğer bilmiyorum öğrenciyseniz bu bir enerji firmasında staj yapabilirsiniz. Ya bence benim düşüncem şu şekilde: en iyi işi işte öğreniyorsunuz. Onun dışında yani uluslararası kaynakları okuyabilirsiniz.
Hı
Birazcık daha teorik ve kapsam açısından kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bence yani o sektörde çalışmak, Veya bu sektörün geleceği olacak konulara, yani hidrojen olsun, elektrikli araçlar olsun, batarya olsun, bu konulara aslında spesifik olarak önem verilebilir yani.
Hı hı. Peki sen kendini geliştirmek için neler yapıyorsun?
Ben kendimi geliştirmek için neler yapıyorum? Bakayım, müdürüm burada mı? <laughs> Şey yani çok şu an yani açıkçası çok çalışıyorum. Mümkün olduğunca yani az önce de söylediğim gibi çalışıyorum. O kendimi bu şekilde geliştiriyorum. Onun dışında yani okumaya zaman ayıramıyorum son zamanlarda. Ayırıyorum desem çok yanılırım. Daha önceden çok daha fazla okuyordum. Son zamanlarda birazcık daha az okuyorum ama dediğim gibi çalışmak da aslında hem işin akışında size bir sürü şey katıyor yani. Birazcık böyle organizasyonel problemleri de çözmeyi öğreniyorsunuz. Onun dışında işinizle alakalı, ekspertizinizle alakalı kendinize yeni şeyler katıyorsunuz.
Hı hı.
Ya bu şekilde diyebilirim şu an.
Tamamdır, süper. Son sorudayız. Bunu bütün konuklarımıza soruyoruz aslında.
Gördüm.
<laughs> Hayata bakış açını değiştiren kitap, dizi, film, belki podcast önerilerin olur mu?
Ya bir tane kitap önerim olacak. Bu soruyu düşündüm. Daniel Kahneman'ın Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabı. Bilmiyorum okudum mu ama şey yani benim bütün hayatımda verdiğim kararlarda benim için önemli. Yani bir insanın aslında düşünce yapısını anlatan bir kitap ve bunu aslında yani sizinle konuşur gibi yapıyor. Bir sürü deneyden, bir sürü olaydan bahsediyor. Geçmiş dönemde yapılmış insanın karar verme mekanizmasını, düşünme mekanizmasını inceleyen ve aslında insanın iki tane düşünme mekanizması, yani insan düşünme mekanizmasını ikiye ayırıyor. İşte biri aslında böyle çok hızlı anlık düşündüğümüz, günlük hayatta hızlıca işlemlerimizi gördüğümüz bu düşünme sistemi birinci sistem diyor ve aslında öteki de birazcık daha hesaplama yaparak düşündüğümüz, daha böyle daha bizi yorarak düşündüğümüz aslında bu ikinci sistem. Ve bu aslında yani hem beni çok etkilemişti. Birazcık daha oturup böyle geçmişinde verdiğim kararları da ve anlık verdiğim kararları ağzımdan çıkan böyle bir şey söyledikten sonra "Aa, ben bunu böyle yaptım" dememe böyle neden olan bir kitaptı. O yüzden onu Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabını önerebilirim Daniel Kahneman'ın. Ya benim için önemli bir kitaptı hayatımda.
Süper. Çok teşekkür ederiz. Benim sorularım bu kadardı ama eğer aklında başka bir şey varsa Sinem şundan da bahsetmek istiyorum dediğin top sende.
Ya açıkçası keyifli bir sohbet oldu umarım yani dinleyenler de dinleyenlerin de hoşuna gitmiştir. Bir en ufak bir şey katabildiysem ne mutlu bana. E, Bir de bu oluşumu gerçekten çok takdir ediyorum. Çok yani haddime değil ama yani çok hem takdir hem tebrik ediyorum yani gerçekten. Asena böyle beni de davet ettiğinde böyle heyecanlanmıştım da yani ne böyle izlediğim videoları izlediğim bir platformdu. Yani başarılarınızın devamını diliyorum. Bence çok keyifli bir iş yapıyorsunuz.
Yani çok teşekkürler. Sen de ayrıca geldiğin için çok teşekkür ederiz. Çok farklı bir katma değeri olacağını düşünüyoruz aynı zamanda Sabah 7 Dersi.
Ben teşekkür ederim.
O zaman herkese çok teşekkürler ve iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
Bay bay.